Herkese merhaba dostlar. Canlı İddaa Tahminleri kanalındasınız ve Rolling'in altıncı adımıyla devam ediyoruz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün dört Şubat Cumartesi günü için rolling tercihlerimizi sizlere sunacağım. Aynı zamanda takımlarla ilgili biraz konuşuruz. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. O yüzden böyle ilk önce biraz konuşuruz. Takımlarla ilgili ufak ufak bahsederim. Hani hangi bahsi neden tercih ettiğimi, bu bahisi neden rolling'e seçtiğimi şeklinde zaten ufak ufak ben anlattıkça sizin de zaten aklınızda, kafanızda oturmuş olur. O şekilde de ufak ufak ilerleyerek böyle çok uzun bir video olmadan böyle on on iki dakika civarlarında bir video planlıyorum. Umarım başarılı oluruz. Bir önceki videomuzda e, neler yaptık onları ekrana vereceğim dostlar. Şu an hani ekranda e, hemen bakalım ilk karşılaşmamız, e, geçen videomuzda beş tane karşılaşma önermiştim. Alanyaspor karşılaşmasıydı. Maç sonu bir buçuk üst önerdik. E, maç sonu bir buçuk üstünü aldık ama hani maç sonu sıfır buçuk üstünün içinde ayırdığımız miktar için oran, daha doğrusu gol geldi. O yüzden oran gelmemiş oldu. Karagümrük Beşiktaş maçında hem ilk yarısından hem maç sonu bir buçuk üstünden kazandık. Rimini karşılaşmasında ilk yarı çok hızlı bir gol geldi. Zaten maç sonu bir buçuk üst oranı direkt maç başlar başlamaz vardı. Sonra penaltı kaçırdı deplasman takımı ama bir sıfır bitti. Maalesef hani doğru bahisti. Bir türlü atamadılar. Ev sahibi de ikinci yarıda çok bastırdı. Ama burada kayıp yaşadık maalesef. Kasamızdan on sekiz birim gitmiş oldu. Bir sonraki karşılaşmamızda Nasko Anti karşılaşmasıydı. Bunda da ilk yarı sıfır buçuk üst oran verdi ama maç sonu bir buçuk üstte oran gelmedi. Son karşılaşmamız Dover Vortic karşılaşmasında çok hızlı goller geldiği için o karşılaşmada değerlendiremedik. Kasamız kırk beş buçuktan elli üçe çıkmış oldu benim birim mantığımda. Yani yaklaşık yüzde böyle yirmiye yakınlık bir artış gibi düşünebiliriz. Yani yüzde on beş yirmi arası bir artış yaptık gibi düşünebiliriz. Hani bir önceki adım için benim kasam bazında. Şimdi altıncı adımla devam edeceğiz arkadaşlar. elli üç birimden. Ben zaten böyle alta gide gide sizlere hepsini göstereceğim dostlar. O şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Şimdi bugünkü bahislerimize geçmeden önce uyarılarımı yapmak istiyorum. on sekiz yaşından küçük dostlarımız, burası sizler için uygun değil dostlar. Sizleri dışarı alalım. Sizleri dışarı davet ediyorum aynı zamanda. Ve bugün paylaşacak olduğum tercihler, bahisler kendi tercihlerim, kendi analizimdir. Bunları değerlendirmeden önce lütfen siz de kendi fikirlerinizi katabilirsiniz. Zaten dinleyeceksiniz. Eğer aynı fikirde değilseniz hani kendi kasanızla değerlendirmeyebilirsiniz. Hani illa benim söylediklerimi alacaksınız diye bir şey yok. Ama ben hesaplama açısından hepsini değerlendiriyorum. Zaten söylediklerime dikkat ederseniz doğru şekilde hep beraber ilerlemiş oluruz. Ve hani şunu da yapmak istiyorum. Zaten bu anlamda da talep var. Ben zaten karşılaşmaları sizlere anlatırken, takımları anlatırken hani hangi takımdan aslında goller beklediğimi, hani mesela işte ev sahibi iki gol atabilir şeklinde böyle ufak ufak bahsediyorum zaten. Hani sadece rolling tercihleri olarak değil de hani farklı tercihlere değerlendirmek isteyen arkadaşlarım varsa kombine tarzında bu söylediklerim böyle ufak ufak eğer alırlarsa Hani farklı tercihlerle kendi kombinelerini veya kendi tekli takip etmeleri gereken rolling dışındaki bahislerini de kendiniz kapabilirsiniz. Ben zaten anlatırken karşılaşmaları, takımlar hakkında konuşurken bunları zaten ufak ufak sizlere söylüyorum. Hani oradan böyle çıtırlık almak isteyen dostlarım, dostlarımız varsa oradan alıp değerlendirebilirler. O arkadaşlarımıza da ayrıyetten bol şanslar diliyorum. Ve hani şunu da söyleyeyim. Destekleyen herkese, yorumlarını yapan ve destek gösteren, göstermeyen herkese teşekkür ediyorum. Hani gerçekten bu serimiz çok destekleniyor. Çok da hani destekçimiz var. Herkese teşekkürler tekrardan. Katıl gruplarımızın açıldığını zaten bir önceki videoda söylemiştim. Hala açık şekilde ilerliyoruz. Biraz altın paketle ilgili e, kombine tercihlerinde, daha doğrusu günün ikili tercihlerinde ya doğru bahislerle ilerledik ama saçma sapan karşılaşmalarda olan olaylar yüzünden kazanç sağlayamadık. E, o anlamda da e, belki canlı şekilde bahis tercihlerine de geçebiliriz bir süreliğine. Yarın yani cumartesi günü için ve pazar günü için yine günün ikili tercihleri gelecek. Hatta hafta sonuna böyle iki üç günlük bir e, kombine tarzında hani iki üç maç her günden birer maç şeklinde bir kombine de değerlendirebiliriz. Onun da hani ben bilgilerini yine topluluk kısmından sizlerle paylaşırım. Bronz ve gümüş paket için de zaten günlük liste paylaşıyorum. Takip edebileceğiniz, kendi rollinginizi günlük şekilde yapabileceğiniz listeler paylaşıyorum. Onları da takip edip değerlendirebilirsiniz. Onları da takip eden, destekleyen herkese de tekrardan bol şanslar dileyim. O zaman bugünkü karşılaşmalarımıza geçebiliriz dört Şubat Cumartesi günü için. İlk karşılaşmamız Türkiye Süper Lig'den Ankaragücü Karagümrük karşılaşması. Karagümrük'ün zaten hücum organizasyonlarını biliyoruz. Beşiktaş'tan bir puan almayı başardılar. Gayet de e, güzel performans gösteriyorlar açıkçası Karagümrük tarafı. Ondan önceki haftada Alanya deplasmanında iki iki berabere kalmışlardı. üç haftadır da aslında Karagümrük'ün galibiyet alamadığını görüyoruz. üç haftadır da berabere kalıyorlar. Ondan önce de <clears throat> çok özür diliyorum. dört haftadır berabere kalıyorlar. Ondan önce de Kayseri'ye deplasmanda dört iki yenmişlerdi. Artık aslında biraz galibiyete acıkan bir Karagümrük görüyoruz. Ankaragücü de ama hiç boş bir takım değil. Çok böyle e, <clears throat> zorlayan, e, mücadelesini gösteren ve hani ciddi anlamda da e, güç gösterebileceğiniz, hani kolayca diş geçirebileceğiniz bir takım değil açıkçası Ankaragücü. Ben Ankaragücü'nün futbolunu deplasmanda daha çok beğensem de evinde yine Karagümrük'e karşı gol atabileceğini düşünüyorum. Karagümrük cevap verecektir. Hatta Karagümrük tarafından iki gol de gelebilir. Ama şu haftada hani genel hem hafta içi karşılaşmalar oynandı hem de hafta sonları oynanıyor. Çok böyle fikstür anlamında dar bir fikstürü, şey pardon çok özür dilerim. E, dinlenme anlamında çok böyle kısa süreleri olduğu için oyuncular biraz böyle yorgun çıkabilir karşılaşmalara. O anlamda da bahis tercihlerini değerlendirirken rolling dışı bahis tercihlerini biraz daha böyle dikkatli olmakta fayda var açıkçası. Ama yine de Karagümrük'ün galibiyete ihtiyacı var. Gol ve goller ben bulabileceğini düşünüyorum açıkçası. Rolling açısından ilk yarı gol gelebilir aslında ama rolling açısından ilk yarı gol değerlendirmeyeceğiz dostlar. Maç geneli bir buçuk üst tercihini takip edeceğiz. Zaten yüzde altmışa kırk şeklinde. Maç geneli bir buçuk üst Karşılaşmamız on üç otuzda. İlk yarı golü rolling açısından değerlendirmiyoruz. Onu söylemiş olayım tekrardan. Ankara Karagümrük karşılaşmasını maç geneli bir buçuk üst şeklinde değerlendireceğiz. Bir sonraki karşılaşmamızda İngiltere Championship'ten Rotherham Sheffield United karşılaşması. Bu karşılaşmamızda on beş otuzda oynanacak. Sheffield United, e, ligde ikinci sırada şu anda. Rotherham'da ligin alt sıralarında küme düşme potasına çok yakın. Kendini oradan biraz uzaklaştırmak istiyor açıkçası. Küme düşme potasına da arasında dört puan fark var. Orada da böyle takımlar arasında böyle on altı on beşinci ile küme düşme potası arasında çok böyle puan farkı fazla değil. Her şey yaşanabilir. Zaten daha lig uzun. Oradan kurtulmak adına gol atmak isteyecektir. Özellikle kendi evinde. Sheffield United'da deplasmanda olmasına rağmen ligin üstünde oynayan bir takım. Gayet de güzel performans gösteriyorlar. yirmi sekiz karşılaşmada kırk sekiz golleri var. Bu karşılaşmada açıkçası ben en az iki gol çıkacağını düşündüğüm için, Rotterdam'da evinde gol bulabileceğini düşündüğüm için bu karşılaşma için, karşılaşma için yine maç geneli bir buçuk üst tercihini rolling açısından değerlendireceğiz arkadaşlar. Yine ilk yarı değerlendirmiyoruz. Direkt maç sonu bir buçuk üst rolling tercihleri anlamında yüzde altmışa yüzde kırk şeklinde sıfır buçuk üst oran verirse de takip edip değerlendireceğiz. Bir sonraki karşılaşmamız da Almanya üçüncü Liginden Dinamo Dresden Hallescher karşılaşması. Karşılaşmamız da, e, on altı çift sıfırda oynanacak. Dinamo Dresden ligin orta sıralarında yirmi karşılaşmada otuz gol atan bir takım. Hallescher de ligin, e, küme düşme potasında on dokuzuncu sırada ama alt sıralarda olmasına rağmen çok fazla gol atan bir takım. yirmi karşılaşmada, yani o sıralardaki, e, takımlara göre yirmi karşılaşmada yirmi altı golü var. Dinamo Dresden tarafından biraz böyle bakacak olursak evinde oynadığı on karşılaşmada on yedi gol bulmuş. Hallescher biraz daha evinde daha iyi oynuyor. Deplasmanda o kadar iyi değil ama yine de deplasmanda yaklaşık bir gol atma istatistiği var ortalama olarak. Açıkçası ben hani kul-, bu potadan en azından bir puan almak adına çıkmak için en az bir gol atabileceğini düşünüyorum deplasman tarafının ama Dinamo, Dinamo Dresden üstünlüğünü sağlayacaktır. Bu karşılaşmada korner bahisleri de değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Biz rolling açısından ilk yarı sıfır buçuk üst, maç geneli bir buçuk üst değerlendireceğiz bu karşılaşma için. Aynı fikirdeyseniz bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki karşılaşmamız Alm-, yine Almanya'dan ama bu sefer <clears throat> birinci Ligi Almanya'dan, e, Köln-Leipzig karşılaşması. Karşılaşmamız on yedi otuzda oynanacak. Leipzig zaten karşılaşmalarını genel anlamda değerlendiriyoruz. Hem ligin başlarında da hem de, e, şu anda da milyardan sonra da karşılaşmaları çok gollü geçiyor. Güzel dakikalarda gelen golleri de oluyor. Erken de gelen golleri de oluyor. Ama Köln zor bir rakip olduğunu düşündüğüm için bu karşılaşmada erken değil de biraz daha böyle bizim oran al-, e, oran vereceğini düşündüğüm dakikalarda gollerin geleceğini düşünüyorum. En azından dakika yirmiden sonra ilk yarı golü gelebileceğini düşünüyorum bu karşılaşma için. Leipzig tarafı ligin üst sıralarında üçüncü konumda ve, e, ligin birincisi Bayern Münih ile arasında sadece iki puan fark var. Bayern Münih milyardan sonraki kötü gidişatı hala devam ettiği için Leipzig, e, üst sıraları yakaladı ve hani birinci olma şansı da var bu karşılaşmayla birlikte. Açıkçası bu karşılaşmada Köln tarafı zor bir rakip.
Ve on sekiz karşılaşmada yirmi dokuz golleri var. Evinde de güzel performans gösteriyorlar. sekiz karşılaşmada on sekiz golü var. Yani ortalama attığı iki gol ortalamasından daha yüksek bir gol ortalaması var evinde. Ben açıkçası Leipzig tarafına gol atabileceklerini düşünüyorum. Leipzig de cevap verecektir. Hatta deplasman tarafı iki gol de atabilir. Yani böyle çok gollü bir karşılaşma bekliyorum bu karşılaşmada. Bu karşılaşmada da ilk yarı sıfır buçuk üst, maç geneli bir buçuk üst tercihleri, tercihlerini rolling açısından değerlendireceğiz. Rolling dışı olarak da karşılaşma iki buçuk üste kadar çok rahat gidebilir diye düşünüyorum. üç buçuk üst de bir tık riskle beraber değerlendirilebilir bu karşılaşma için. Onu da ekstra bilgi olarak söyleyeyim. Rolling açısından ilk yarı sıfır buçuk üst, maç geneli bir buçuk üst değerlendireceğiz. Karşılaşmamız on yedi otuzda dostlar. Bir sonraki karşılaşmamız da Belçika'dan Eupen Westerlo karşılaşması. Eupen ligin birincisi Genk'ten kendi evinde bir puan almayı başardı. Aynı zamanda gol de attı aslında ama golünü iptal ettiler Eupen tarafının. Yoksa hani üç puan da alabilecekti. Ama Westerlo Genk, e, Genk'ten ziyade böyle Westerlo çok böyle, e, tehlikeli bir takım. Hem gol anlamında hem yeme anlamında mücadeleye asla bırakmayan, ister iki sıfır geride olsun, ister üç sıfır geride olsun, isterse dört tane yani dört sıfır geride olsun, yine de mücadeleyi bırakmayan, sürekli böyle baskı kurmaya çalışan, sürekli atak pozisyonlarını devam ettiren, gol yese de atan, atan, yiyen, öyle fazla fazla atan, fazla fazla yiyen bir takım Westerlo tarafı. Yani yirmi üç karşılaşmada kırk dört tane gol atıp otuz dokuz tane gol yemiş. Ligin en golcü üçüncü takımı. En çok gol yiyen takımlarından da biri aslında Westerlo tarafı. Eupen evinde gol bulacaktır diye düşünüyorum Westerlo tarafında. Çünkü Eupen'in, e, küme düşme potasından uzaklaşmak için puan ve puanlara ihtiyacı var. Westerlo'da ben cevap verecektir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var tercihi bu karşılaşma için güzel bir tercih. Aynı zamanda bizim rolling açısından da değerlendireceğimiz ilk yarı sıfır buçuk üst, maç geneli bir buçuk üst tercihi olacak. Karşılaşmamız da yirmi on beşte oynanacak. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Eupen'in gole, puanlara ihtiyacı var. Westerlo'da mücadeleyi bırakmayacaktır ve gol atacaktır diye düşünüyorum bu karşılaşmada. Günün rolling açısından son karşılaşması, karşılaşması ise İsviçre'den Saint Gallen Servette karşılaşması. İki takım da ligin üst sıralarında üçüncü ve dördüncü konumda. Ee, Servette de biraz daha böyle, e, Saint Gallen'e karşı daha az gol yiyen, daha az gol atan bir takım aslında. Yani ben burada kaç-, karşılaşmanın kilidini Saint Gallen tarafının açacağını düşünüyorum. Saint Gallen kilidi açtıktan sonra da Servette de gol bulmak isteyecektir. Gol bulmaya çalışırken gol de yiyebilir. Biraz zor bir maç. Biraz da hani, e, kilidin açılması gereken bir karşılaşma. Ben kilidin böyle güzel bir dakikalarda açılacağını düşünüyorum ve en az iki gol geleceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Saint Gallen evinde gol atacaktır. dokuz karşılaşmada da evinde on altı gol bulmuş. E, Servette'de de cevap vermeye çalışırken atabilir veya yiyebilir. Bizim için rolling açısından Maç geneli bir buçuk üst tercihi güzel bir tercih olacak. Maç geneli bir buçuk üst tercihini rolling açısından takip edeceğiz ve oran gelirse değerlendireceğiz bu karşılaşma için. Bu karşılaşmamız da yirmi iki otuzda oynanacak. Aynı fikirdeyseniz bol şanslar diliyorum hepinize. Toplamda altı karşılaşmamız var. dört Şubat Cumartesi günü için rolling açısından takip edeceğimiz karşılaşmaları takip edip canlıdan oranları geldiğinde değerlendirebilirsiniz. Yine fark ettiyseniz karşılaşmalarda anlatırken bazı takımlarla ilgili, bazı karşılaşmalarla ilgili ufak ufak hani tercihlerimi aslında belli ettim kombine olarak veya maçlarda takip edebileceğiniz rolling dışı bahislerde hani ufak ufak belli ediyorum. Hani dinleyenler, takip edenler bu ufak ufak belirttiğim şeyleri hani çıkarıyorlardır zaten, küçük küçük de not alıyorlardır diye düşünüyorum. Lütfen hani bunları değerlendirmek isterseniz iyice dinleyip değerlendirebilirsiniz aynı fikirdeyseniz. Aynı zamanda rollingle veya başka şeylerle ilgili, katılla ilgili olabilir, herhangi şeyle ilgili olabilir. Benimle iletişim kurmak için yorumlar kısmında yorumlarınızı yapabilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz. Ben tüm soruları elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Sorularınız varsa lütfen arkadaşlar videonun yorumlar kısmında bana sorun. Ben de sorularınızı cevaplayayım. Onun dışında eleştirileriniz vardır, yapıcı eleştirileriniz olur veya hani şu şöyle olsa nasıl olurdu, bu böyle olsa daha güzel olmaz mı şeklinde talepleriniz veya önerileriniz veya yapıcı eleştirileriniz varsa bunları da lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben tüm fikirlere açığım. Hepinizin zaten yorumlarını okuyorum. Hepsini dinliyorum. Hiçbir problem yok. Beraber devam edelim, beraber büyüyelim, beraber kazanalım istiyorum. Her, hepsini beraber yaparak ufak ufak veya hızlı hızlı hep beraber ilerlediğimiz sürece hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yine bir fikirleriniz varsa, paylaşmak istediğiniz şeyler de olabilir. Lütfen onları yorumlar kısmında paylaşın. Kendinize iyi bakın dostlar. Aynı fikirdeyseniz bahisleri değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.